Selam arkadaşlar. Ee, ben Konya Çınar Müzik'ten Ahmet. Bugün transpoze dediğimiz olayı işleyeceğiz. Ne, transpoze nedir? Bir eseri bulunduğu tondan farklı bir tona taşımaya transpoze denir. Bu taşıma esnasında müzikal yapısı bozulmayacak. Yani eserin e, a, melodik seyri bozulmayacak. Bu taşımaya transpoze denir. Türk müziğinde buna şet etmek ya da göçürmek de denir. Şimdi daha anlaşılır dile şöyle tarif edeyim. Hani e, biz sanatçı bir eseri okuyacağı zaman der ya, do'dan çal, re'den çal, si'den e, çalın diye. Bu e, bahsettiği notaya taşımaya transpoze denir. Bu nota e, eserin hangi notası? Karar kıldığı nota. Yani si'den çal dediğimiz zaman si'den başlat anlamına gelmiyor. Si'de karar kıl, orada bitir anlamına geliyor. Do'dan çal dediği zaman yani do'da karar ver, do'da bitir. Bunu neye göre seçilir? Ondan da bahsedeyim. Herkesin, her sanatçının ya da her her okuyucunun kendi ses tonu olur. O hangi tondan daha güzel okuyorsa o tondan çalınmasını ister. Transpoze olayı da bu işe yarar. Ee, şimdi mesela bir örnekte örnek vereyim. Mesela Neredesin Sen türküsü diyelim. Ee, yerinden çalıyorum. Mesela şöyle. Bunu başka bir okuyucu mesela biraz daha inceden okumak istiyor aynı eseri. Farklı bir sesten çalıyorum. Başka bir sene daha inceden. Daha farklı. Bu şekilde yani farklı farklı yerlerden müziğin yapısını bozmadan taşımaya transpoze denir. Şimdi bu transpoze nasıl yapılır onu anlatacağım. Bir de şu konuda şu konuyu izah edeyim arkadaşlar. Şimdi türkü solfejlerinde e, misal eseri biliyorsunuzdur. Takılın zeri izlemek isterseniz oraya kaydırabilir. Ama teknik çalışmalarda lütfen e, çalışmayı baştan sona dikkatli bir şekilde izleyin. Yani çünkü arada bahsedeceğim küçük bir cümle, e, o e, küçük bir cümleyi kaçırmanız komple olayı kaçırmanıza sebep olabilir. E, şimdi e, şunu anlatayım. Alt telimiz neydi açıkta? E, La orta boş, Re üst boş, sol kabul ediyoruz. Şimdi mesela la kararlı bir eser, az önceki Neredesin türküsünü la kararlı çalmak için nereden başlıyoruz? Mi'den.
Karar yerimiz burası. Şimdi göstermek için biraz hızlı çaldım. Şimdi bunun aynısını Si'den çalmak için nasıl yapacağız? Onu hesabı kitabı nasıl yapılır onu söyleyeyim. Mesela arkadaşlar La'dan bunun en basit yolunu söylüyorum. En kolay yolu şu. Ee, bir perdeleri sayacağız ama perdeleri sayarken şuna dikkat edin. Ha şu üçlü bağlar var ya. Şöyle göstereyim. Gözüküyor mu? Üçlü bağlar var ya şuradaki. Şu, şu gördüğüm üçlü bağlar. Perde sayarken üçlü bağların ortadaki bağı saymayın. Mesela şu perdeyi sayacağım ya. Başlıyorum yukarıdan. Birinci, ikinci. Bakın şu çeyrek sesi atladım. Bu üçlü bağların aralarındakiler e, koma sesleri, çeyrek sesler. Biz şu sayalım dediğim yer yarım sesler. bir, iki, üç, dört, dört derken bunu da atladık. beş, altı, yedi. Bakın bunu da atladık. yedinci perdeden başlıyorum değil mi? La karar çalarken ben bu esere yedinci perdeden başlıyorum. Şimdi ben bunu Si'ye taşımak istiyorum. Mesela Si kararlı çalmak istiyorum. Burada bitsin istiyorum. Bunu ne yapacağız? Ee, bir kere bakalım La ile Si arasında kaç perde var? bir, iki. Yani şu çeyreği saymadığımız için iki. Bu ne demek oluyor? İki tane tizinde bitirmek istiyorsam başlarken de iki tane tizinden başlamam lazım. Yani demin şuradan başlamıştım ya. İki tane tizi neresi olur? bir, iki. Çeyreği saymadığım için buraya denk geldi. Yani ben bu eseri buradan başlarsam eserim Si'den biter. Alıyorum. Bakın Si'de karar kıldık. Ee, mesela dedim ki ben bunu Re'de bitirmek istiyorum. R kararlı çalacağım. Re'ye transpoze için. Ne yapacağım? Aç telden sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. Yani normal yerinde çaldığımdan beş perde altına e, tizinde çalacağım. O yüzden demin şuradan başlıyordum ya. Bunu ne yapacağım? beş perde tizinde tekrar sayarak oradan başlayacağım. bir, iki, üç, dört, beş. Buradan. Ha, diğer notalarda aynı bu şekilde aktarabilirsiniz. Yani elinizde bir nota kağıdınız var ya da bir çalışmanız var. Nereye taşıyacaksanız bütün notaları o değerde taşıyacaksınız. Burada e, bu çalışmada şu kafanızı karıştıran bu çeyrek sesler kullandığımız e, mesela İşte bunu kullanıyorsak bunu nasıl yapacağız? Ee, sayarken mesela şu sesi kullandık. Mesela şunu yapalım. La, la, si, do, si, la, si, la. Böyle bir ezgi diyelim. Bunu taşıyacağız. La, si, do, si, la, si, la. Bunu si'ye taşımak için ne yapacağım? La, si diyorum ya. Si kırık ses kullanıyorum. Yani birinci perdenin altındaki çeyreği kullanacağım ya. Si kararda bunu çalmak için birinci perdenin altındaki çeyreği kullanacağım. Yani, yani bu çeyrek sesi bu şekilde hesaplayabilirsiniz. Bir önündeki ya da bir arkasındaki yere kadar sayar. On, ondan önceki çeyrek ya da sonraki çeyrek diye de hesaplayabilirsiniz. Bu çeyrek sesleri hesaplarken Si karar çalarken, Re karar çalarken, Mi çalarken, Sol ve buradaki La çalarken bu çeyrek sesler birebir denk gelir. Fakat arkadaşlar e, Do ve Fa karar çalarken bu çeyrek sesler denk gelmez. E, bunlar da e, üst telden ya da orta telden çalarak bunu da karşılayabiliriz. Ama diğer bu çeyrek sesin kullanılmadığı makamlarda do ve fa'ları geçerli olmak üzere bütün sesleri taşıyabiliriz. Hemen bir tane örnek vereyim. Bu transpoze daha net anlaşılması için. Mesela Gelin Ayşe türküsünü sanırım herkes bilir. Kısacık bir solfejini yapayım. Mi, mi, re, mi, re, re, do, re, do, do, si, do, si, si, la, la. Burada si'leri bemol iki kullandım. Şimdi bunu nerede bitti eserimiz? La'da. Yani ben bu eseri nereden çalışmışım? La kararlı çalışmışım. Yani ben bu eseri la karar çalıyorum. Şimdi dedi ki biz bunu farklı bir tonda çalalım. Nereye transpoz edelim? Nereden çalalım? Mesela Re'den olsun. Ee, olayı kısaca özetlemek gerekirse şunu yapacağız. Bir eseri transpoz farklı sese taşıyacaksak karar sesleri arasındaki farkı önce bir hesaplayalım. Yani ben normalde bu eseri La'dan çalıştım. La kararlı çalıyorum. Şimdi Re kararlı çalmak için iki, e, bunun farkını hemen bir sayalım. bir, iki, üçlü bağların aralarını saymıyoruz arkadaşlar. Az önce de bahsetmiştim. Yani şu üçlü bağların aradaki çeyrek sesleri şu, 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 şu. Bu çeyrek sesler bu sayma işleminde e, yeri yok. Şimdi La'dan Re'ye taşıyacağım ben bu eseri say sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Yani beş tez, beş ses tizine taşıyacağım. Kara sesim arasındaki ses beş tane. Şimdi ben bunu başlarken nereden başlıyordum? La kara çalarken ben bu eseri nereden başlıyordum? Mi, mi, re, mi demiştim. Yani mi'den başlıyorum. Şimdi re'den çalmak için de başladığım yeri ne kadar ses farkı taşıyacağım? yedi ses tizine taşıyacağım ya. Buradan yedi ses yedi ses taşıyorum. Sayıyorum hemen. Özür dilerim. beş. beş sesti.
beş ses taşıyorum buradan. bir, iki, üç, dört, beş. Yani la sesine denk geldi. Ben bu aynı çalışmayı buradan yaparak bu şekilde re kararına taşımış oldum. Bunu sadece başlangıç notasından bunu anlayabilir miyiz? Yani ben tamam başlangıç notasını buldum. Devamını yürüttüremiyorum ya da e, karıştırıyorum derseniz arkadaşlar bir sıradaki notanın yerini bulmak için ya bütün notaları bulmak için bunu uygulayabilir misiniz? Başlangıç olarak ben burayı buldum ya. İkinci sesim ne? Ee, hani burada mi, mi, re, mi derken re'yi kullanıyorum ya. Sıradaki sesimiz bu. Hemen aynı sistemle e, buradan beş ses bir, iki, üç, dört, beş. Yani o re'nin karşısında solün olduğu bu şekilde çıkabilir. Sayılabilir. Bütün sesleri bu şekilde aktarabiliriz. Mesela bunu re dedik de bir de ne yapalım? Si karar çalalım aynı eseri. Yani burada bitireceğim. Benim alışılagelmiş daha önce çalıştığım neresiydi? La'ydı. Sayıyorum. bir, iki. Yani iki perde tizleştireceğim. İki, iki yarım ses daha tizine taşıyacağım. Ben nereden başlıyordum? Mi'den. Hemen bunu iki ses tize taşıyorum. bir, iki. Yani buradan başlayacağım. Eseri buradan. Ne oldu? Si'de bitti. Bu şekilde taşıma yani göçürme, şet etmek dediğimiz transpoze olayı kısaca bu şekilde arkadaşlar. Ee, şu anda aklıma gelen başka bahs, bahsedeceğim bir konu gelmiyor. Ee, sizin takıldığınız ya da e, anlatımda izah edemediğim bölüm varsa yorumlar bölümüne yazın. Arkadaşlar kanalımıza destek olalım. Ee, abone olup beğeni atarsanız sevinirim. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.